Dünya güzeli bir hanımefendi botoksa gelmişken yakaladık. Kulakları bir gördük, dedim ki bu kadar güzel bir kadının böyle kulakları olur mu? Bu kulaklarla da tabii ki çok güzelsiniz ama daha iyi olabilir. Çünkü saçlarınızı topladığınızda kulaklarınız tamamen ön planda. Şimdi efendim otoplastiği nasıl yapıyoruz?
Hı hı.
Kulak deformitesini nasıl düzeltiyoruz? Önce kulak ve çevresini lokal anesteziyle uyuşturuyoruz.
Hı hı.
Bu esnada çok küçük enjeksiyonlar yaparak, multiple çok sayıda enjeksiyon yaparak bütün kulak çevresini uyuşturuyoruz.
Hı hı.
Sonra siz ağrı duyusunu hissetmiyorsunuz.
Süper.
Dokunma duyusu oluyor ama ağrı duyusu olmuyor. Sonrasında kulak arkanızı mini bir cerrahi işlemle açıyoruz. Oradaki işte olması gereken yapıları özel dikiş teknikleri kullanarak kıkırdakları sizin kafatasınızın üzerindeki e, periosta, kemiğin üstündeki zara sütüre ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tıbbi olarak anlatımı bu şekilde.
Okey.
Bu yapmış olduğumuz işlem mini bir cerrahi işlem olduğu için de hayat boyu bir sıkıntı olmaması gerekiyor. Bir dikiş reaksiyonu olmaması gerekiyor. Ona uygun teknikleri kullanıyoruz. Kendimin de e, değiştirerek kullandığı bazı kendimize özgü tekniklerimiz var.
Sütür tekniği.
Kulaklarınız, evet, e, kulaklarınızı olması gerektiği hale getiriyoruz. Şimdi bu operasyonda erken dönemde özellikle kulaklar biraz fazla yapışıkmış gibi oluyor.
Evet.
Ama zaman içerisinde zaten normal olması gereken açıya geliyor. Nasıl ki kulaklarınızın çok açık olması görsel anlamda bir sıkıntı yaratıyorsa, çok yapışık olması da aslında görsel anlamda bir sıkıntı yaratır.
Evet.
Bir kulak arkasında böyle maserasyon dediğimiz pişik gibi oluşumlar olur.
Evet.
O yüzden de zaten bir miktar açılmasını istiyoruz.
Hı hı.
İlk gün tam sargı yapıyoruz, baskılı sargı yapıyoruz.
Okey.
Ertesi gün sargıyı açıyoruz.
Buraya geliyoruz.
Evet, ilk gün açtığımızda kulaklarınızı görünce korkuyorsunuz. Çünkü kulaklarınız böyle köfte gibi oluyor. Şişiyor, ödemleniyor.
Okey.
İlk gece biraz ağrınız oluyor. Özellikle gece iki, üç, dört gibi hep hastalardan geri dönüşüm aldığımız için biliyorum.
Bu şekilde. Okey.
Ama biz tabii ki size ağrı kesicinizi veriyoruz. Profilaktik antibiyotiğinizi veriyoruz. Onları kullanıyorsunuz. Sonrasında ertesi gün her şey yolundaysa günün her saati bandaja gerek yok.
Hı hı.
Sadece akşamları yatarken bandaj takıyorsunuz.
Okey.
Her geçen gün iyileşmeye geçiyor. İyileşme süreci başlıyor.
Bu sporcu tarzı falan yani.
Evet. Kulak arkasındaki dikişler kendi kendine eriyen dikişler.
Hı hı.
Onların alınmasına gerek yok. Bu işte en önemli şeylerden bir tanesi özellikle ilk dört gün, beş gün, yani o cilde atmış olduğunuz dikişler kaynaşana kadar suyla temasın olmaması. Yani banyo yaparken foş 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 yıkamamanız lazım.
Duş yok.
Ya kuafördeki gibi saçlarınızı ayrı yıkayıp kulak arkanızı bu şekilde korumalısınız.
Ha, duş var. Hı hı.
Bence bu işin en sıkıntılı tarafı o. İyileşir iyileşmez zaten